Gençler bugün gördüğünüz gibi gençler Garten of Banban'ın Official teaser trailer'ı ikisi geldi. Garten of Banban yedinin gençler yeni bölümünü göreceğiz gördüğünüz gibi hepinizle birlikte. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım.
I'll hold them off. Look for the surge.
Gençler buraları durdu, terör teoriler yapacağız.
I don't think you understand the trouble we're in now.
O yüzden şu an aha Şeritus'u konuşuyor. Aa bunlar şey şey bunlar.
For all we know, everyone who was helping you is either dead or brain dead.
O bizim beşinci bölüm bölümün ee, fotoğrafındaki şeylere benziyor bunlar da.
I'd say we're back right where we started, but it's worse than that.
Aa çok sağlam. Kapı. Tamam, burada yine bir şeyler.
There's nothing in the city but dread and darkness.
Yine böyle yapan kişiler var. Bakalım şey yapıyor. Biz neredeyiz? Aha drone. Evet, drone'a galiba yeni bir özellik gelmiş galiba.
No one here seems to feel anything.
Biz onu kontrol ediyoruz mesela. Şey yapıyor. Ne yapıyor?
And let's just say, partner, I ain't feeling very euphoric either.
Aha Şeritus'u üzgün olarak görüyoruz ilk defa. Aman Allah'ım, ne oluyor? Saldırıyor, bize mi saldırıyor? What? Evet gençler, gördüğünüz gibi burada da gençler Garten of Banban gençler aslında herkes tabii ki hipnoz olduğu için şey olduğu için Sırdadan'ın ta- tarafında olduğu için herkes şu anda kontrol altında. Bu yüzden yedinci bölümde galiba kontrol kontrol bölümü, yani herkesin bize saldırdığı bölümü göreceğiz. Ya bölümün adı şöyle olacaktı. Kontrolcüler bölümü. <laughs> Evet gençler, gördüğünüz gibi şimdi gençler teori zamanı işte. Şimdi asıl olaya burada başlıyor.
I'll hold them off. Look for the surge.
Evet gençler, şimdi gençler burada kesinlikle gençler benim teorim şu. Geldi, bence gençler burada Banban öldü gençler. Çünkü gençler bayağı da bir dişi kalmış. Adama baksanız adamın her yerinde bir şeyler var. Gözü bile kopmuş yani. Gözünü bile acımamışlar, koparmışlar yani. Bence yedi artık Banban öldü. Bana göre öldü Banban. Yani bilmiyorum, yedinci bölümde yine karşımıza çıkar, böyle şeyler olur yani. Gel, bunu görür müyüm bilmiyorum ama gençler ben burada Banban'ın öldüğüne şey tasavvur ediyorum gençler. Gördüğünüz gibi Banban bence burada öldü. Başka teoriniz varsa gençler yorumlara yazabilirsiniz. Burada devam ediyoruz.
I don't think you understand the trouble we're in now.
Burada gençler Şeritus'un sesini duyuyoruz. Gördük.
Ve en garip olay gençler şu. Bu bu gözlü adamlar kim geçer? Bu oyunun hiçbir yerinde var aslında. Geçer beşinci bölümde böyle suratı aynı adamlar var, önünüzden geçer ama bunun daha farklı versiyonları. Bir de gençler biz bunları hiç fotoğrafta görmemiştik. Hiçbir yerde görmemiştik. Galiba yeni kişiler geçer. Ya da gençler katların en altında yaşayan kişilerden birileri bunlar da ya, ya da. Yani yeraltı sakinlerinden birileri. Bu arada gençler drone'umuz iki tane şey, şey kontrol düğmesi olmuş gençler.
For all we know, everyone who was helping you is either dead or brain dead.
Demek ki burada bir değişiklik olacak bununla ilgili.
I'd say we're back right where we started.
Ya gençler burada da yeni gençler anlıyoruz ki gençler burada yepyeni bir yere geldik yani. Welcome to Chilean Game. Gençler benim o kadar İngilizcem olmadığı için gençler ben burayı anlamıyorum. Ama gençler yakında başka videolardan da görürüz bunları bence. Bence ki burada gençler, bu arada gençler ışıklar o kadar fena yanıyor ki ben şey yanıyor yani. Böyle sanki hayal, böyle sanki başka şeyler olmuş burada, böyle ışıklar falan. Gençler benim teorim şu. Bence gençler Garten of Banban yedi çok kaliteli bir bölüm olacak. Yani Poppy Playtime Chapter üç gibi böyle kaliteli olacak, kaliteli maliteli. Daha kaliteli bir bölüm olacak.
But it's worse than that.
Gençler herkesin merak ettiği şey şu gençler, benim merak ettim. Gördüğünüz gibi burayı bir geçelim. Heh. Burada gençler kırmızı bir kapı var. Normal bir kapı. Ama gençler bu kapının de arkasında da gençler Siren Head var. Ve Siren Head bize gençler orada elini uzatıp saldırdı. Gençler bu da şey oluyor. Siren Head'in gençler bize düşman olduğunu, yani bizim tarafımızda olmadığını, yani her eski herkes öyle düşünüyordu gençler. Siren Head bizim dostumuz olacak, böyle bize yardım edecek. Ama gençler burada bize saldırdığına göre demek ki o da bize düşman yani, bence öyle. Yani yeni bölümde yarın yeni bir bölüm çıktığında gençler bu arada burada fark ettiğiniz bir şey var mı? Kasaba, yani bir şehir, şehire benzer bir yer. Ama gençler bomboş yer. Yani bak şurada bir tane adam var, hani Jester'ın maskotlarından bir tanesi e, şey vardı, bacaklar böyle konmuş, böyle sallana sallana sallanıyor. İşte onlardan bir tanesi geçer. Burada duruyor.
There's nothing in the city but dread and darkness.
Ve arkada da Şerif Toadster konuşuyor böyle üzgün şey oldu. Galiba gençler burada ilgili bir şeyler oldu. Ve gençler her ve gençler çok güzel bir şey bence. Bu gerçekten bu bu şey bence gel bu çok güzel. İyi ki gelmiş bu. Bunun gelmesi çok iyi gençler. Drone'umuzu bizim ulaşamadığımız yerlerden gençler bizi biz onu kontrol edeceğiz. Yani drone'u kendi elimize kontrol edeceğiz. Yoksa normalde gençler biz basıyorduk drone'a. Şimdi drone bize olacak yani. Yine o, o kadar o yani. Çok güzel. Bu, bu özellik gelmesi güzel olmuş.
No one here seems to feel anything.
And let's just say, partner,
Ve gençler burada da gençler şey, kimi görüyoruz?
I ain't feeling very euphoric either.
Gençler iki dakika bekleyin. Evet gençler geldim. Bir, bir, bir sorun çıktı gençler. Önünüze geldim şu anda. Kontrol ettim. Gençler demiştim. Burada gençler artık Şerif Toster'ın koruyacağı hiç kimse kalmadığı için gençler bence burada bayağı da üzüldü gençler. Normalde gülümsüyordu ama bu sefer gençler yedinci bölümü onu mutsuz olarak göreceğiz. Çünkü gençler kraliçeyi koruyamadı Şerif Toster'ın gençler. Hem gençler buradaki maskotların hepsini Sir ya kaptırdı ve hiç kimseyi koruyamadı gençler. Şu anda Şerif Toster on üzerince gençler çok mutsuz şu anda. Herkes kontrol altında, tek Şerif Toster'a biz varız. Çünkü Banban öldü. Yani şu anda bir tek arkadaşımız olan maskot Şerif Toster, bu kadar. Onu da kaybedersek artık hiç kimse olmayacak artık. Herkes bir de düşman olacak. Gençler pardon, iki dakika kapatma tuşuna basmışım. Devam ediyoruz. Ve burada gençler burada gençler bize Siren Head'in saldırdığını görüyorsunuz. Burada birazcık bulanık görünüyor mu? Birazcık o yüzden. Ama gençler burada gördüğünüz gibi Siren Head kapı, kapının önüne kolunu sokabiliyor galiba. Kolunu sokup gençler bizi böyle pençeyle almaya çalışıyor yani. Demek ki Siren Head kötü birisi gençler. Ön yüzden bunu anladık. Şu an gençler teorilerim bu kadar. Ama yedinci bölüm geldiğinde bayağı da bence güzel şey olacak. Zaten herkes YouTube videosunu çeker. Gördüğünüz gibi gençler. Aa, beşinci yani altıncı bölüm yani dördüncü bölüme geçen Jester'ın e, renklerini görmüştük. Şimdi gençler burada da herkesin yakalandığı, herkes gri olduğu için gençler herkes şu anda yedinci bölümde ele geçirdi yani. Yani şu anlık bir arkadaşımız kaldı. O da Şerif Toster. Ne yapalım? Bu şansımız buymuş işte, yakınla. Gençler bence bu bence oyunun oyun burada bitmeyecek bana göre. Yani bence sekizinci bölüm falan çıkabilir. Çünkü oyunda bence daha derinlere ineceğiz. Daha çocuğumuzu bulamadık. Belki gençler ama şöyle bir tavsiyem var. Belki gençler bu son bölüm. Yani oyunun son bölümü geçer. Ondan sonra geçer Garten of Banban bölümlerine şey. Ondan sonra şey olacak. Galiba beşinci bölümden çıkmadı gençler. Ondan yedi çıktıktan sonra da beş çıkabilir ya da. Ya da sekiz çıkabilir, bilmiyorum. Gençler kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Yarın gençler başka YouTuber'lardan bu konuyu dinlersiniz. Şu anda gençler benimle dinlemiş oldunuz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve kanala abone olmayı ve bana bana like atmayı unutmayın gençler. Görüşmek üzere ve bay bay.